AFYON Çimento daha önce çok kez bakmıştık. Düşeni vardı, düşeni kırdı, direnci vardı, direnci kırdı, geri geldi tabii 236'ya. Şöyle bir şu düşeni bir kaldıralım. Bu işlevini yitirmiş en son baktığımdan beri. 50 günün üstünde kapatmış arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Doji yapmış. Şimdi bunu ben biraz önce başka bir hissede de görmüştüm. Hangisiydi hatırlamıyorum da. Şu doji 50 günün tam üstünde olsa, yani gapli bir açılış olsa düşüşte, yani 4.07 06'da olsa güzel bir yere gidecekmiş gibi duruyordu. Yani doji sabah yıldızı yapar. Ertesi açılış yeşili patlattığı zaman biraz yukarı doğru ivme olur. Maalesef orayı gitmemiş ama çok da yakın. Yani formasyon olarak henüz saymıyorum. O dipte olması lazım zaten bir de akım olarak. Burası dip mi? Dip değil ama bir düşüş akımı, ana olarak bir düşüş akımı içinde. Dolayısıyla çok kötü bir şey olmamış. Yani mum formasyonu demiyorum ama bir mum durumu da kötü olmamış. Şuna benziyor. Yani benzetmek gibi olursa. Şuradaki ya da şuradaki yapıya da benziyor. Tam olarak oturmasa bile hiçbirine. Yani bir kararsızlık mevcut. 50 günün altında kimse satmak istememiş bu kağıdı. 4.08 50 gün ortalaması ve 50 gün ortalaması trendi kısa trendi bizzat çizmeye devam ediyor. Üstünde kaldığı müddetçe şuradaki 4.13 kırılır ve kağıt yukarı biraz daha hareketine devam eder. Nereye kadar? İlk direnci 4.34, ikinci direnci 4.51 geçerse buralarda satış, teknik satışlar gelme ihtimali yükselir. Tabi 5 direnci var bir de. Oraya tabi daha çok var. Bir stop kötü senaryoda, yani ondan bahsedelim. Bir stop konursa nereye konabilir? 20 gün çok yakın. 3.96'lar bir stop seviyesi olarak ya da 3.95 burası kırıldığı zaman konulabilir. Çünkü aşağıda 3.60 var. 0.382 Fibonacci düzeltme seviyesi bu da. Oraya doğru sarkma daha önce oldu. Tekrar olabilir. Kötü bir gidişat olursa. Ve ikinci bir, şunu bir sileyim de gereksiz yere durmasın orada. Şuradan bir tane daha düşen alalım biz. Bir düşen trend daha alalım. Ayrıca şunun da kırılması, yani yatay kalırsa 50 günün üstünde sıkışırsa o alanda şuradan geçen trendin de kırılması yukarıki dirençlere kağıdı götürür diye tahmin ediyorum. Götürebilir.
Stokastik sat, RSI denge pozisyonunda, ne ayılar ne boğalar diyor. Stokastik sat demeyeyim de buna. O yanlış anlaşılıyor yani. Yani bir düşüş akımını gösteriyor. Tabii bir günlük yükseliş onu tersine çevirebilir. Bir iki günlük yükseliş arka arkaya açılacak iki tane yeşil mum. Onu söyleyeyim. O çok heyecanlı bir arkadaştır. Hızla döner, hızlı gelir gider falan. Onu da hatırlatayım. Söyleyeceğim başka bir şey yok. 50 gün üstünde kaldıkça orta vadede de en azından orta vadede yön yukarı devam eder. Hepinize iyi haftalar, iyi kazançlar dilerim.